Devletler arası münasebetlerde zaman zaman savaş medar bahs olabiliyor ve savaş gerçekleşiyor. İslamiyet'te esas olan savaş mı yoksa barış mı? Kur'an-ı Kerim karı koca anlaşmazlıklarıyla alakalı bir ayetinde ve sulhu hayır diyor. Sulh hayırlıdır. Bunu genel anlamda barış daha hayırlıdır. O şekilde de değerlendirebiliriz. Bir de Hudeybiye barışı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o zamanki müşriklerle Hudeybiye'de barış yapmış. Ve görünüşte aleyhte, Müslümanların aleyhinde maddeler olmasına rağmen yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam barışı esas almış. Bediüzzaman şöyle söylüyor. İslamiyet selm ve müsalemettir. Selm, silm olarak da okunabilir. Dahilde niza ve husumet istemez. Kur'an-ı Kerim'de udhulu fissilmi kâffe, toptan silme girin, barışa girin diyor. İşte İslamiyet karşılıklı sulh halinde bulunmaktır. Dahilde niza ve husumet istemez. Yani Müslümanlar kendi içinde birbirine düşmemeli ve birbiriyle kardeşçe, dostça yaşamalı. Ve Bediüzzaman'ın sloganvari e, müthiş bir ifadesi, biz muhabbet fedaileriyiz, husumete vaktimiz yoktur. Muhabbet fedaileri çok e, güzel bir kavram. Yani Müslümanlar böyledir ve böyle olması gerekir. Muhabbetin esas olması gerekir. Düşmanlığa vaktimiz yok. Peki e, savaşın hiç mi yeri yok? E, Bediüzzaman kendisi de Birinci Dünya Savaşı'nda Doğu cephesinde e, Ruslara karşı, Ermenilere karşı savaşmış. Medresede eğitim verirken e, bakmış e, savaşın ayak sesleri geliyor, silah temin ediyor ve savaş patladığında da talebeleriyle beraber Ruslara karşı, Ermenilere karşı savaşıyor. Yani yeri geldiğinde savaş, o da bir haktır ama doğrudan istenilen bir şey değildir. Mümkünse barışı esas almak gerekir. Bediüzzaman'ın dostlar ve düşmanlarla alakalı şöyle bir tespiti var. Diyor ki, düşmanın düşmanı düşman kaldıkça dosttur. Nasıl ki düşmanın dostu dost kaldıkça düşmandır. Bu devletler arası münasebetlerde güzel bir ölçü. Düşmanın düşmanı düşman kaldıkça dosttur. Yani diyelim Türkiye'nin Yunanistan'la problemi var. Yunanistan'a düşman olan birisi o noktada Türkiye'nin dostu sayılıyor. Düşmanın dostu dost kaldıkça düşmandır. Ama diyelim onlara dostluk yapan birisi her türlü yardımı da yapıyor. Bu bize düşmanca bir hareket demektir. Yani dolayısıyla Ee, insanın dostları var, dostlarının dostları var. Bir de düşmanının düşmanı var. Bunların hepsi dost. Bir de insanın düşmanı var, düşmanın dostu var, dostun düşmanı var. Bunlar da hepsi düşman. Osmanlı'nın son zamanında işte Hristiyanlara kafir denir mi denmez mi? Bu konuda tartışmalar da olmuş. Bediüzzaman'a aşiretler arasındaki seyahati esnasında sorulan sorular var. Bir tanesi de bu. Bir kısım Jön Türkler demeyiniz Hristiyanlara hey kafir, zira ehli kitaptırlar. Neden kafir olana kafir demeyeceğiz? Jön Türkler o zamanki bir akım, yani genç Türkler anlamında daha çok Batı hayranı bunlar. Bunlar Hristiyanlara hey kafir demeyin çünkü ehli kitaptır diye söylüyorlar. Bediüzzaman'a soru olarak da e, sordukları şu: kafire neden kafir demeyeceğiz? El cevap, kör adama hey kör demediğiniz gibi. Çünkü eziyettir, eziyetten nehi var. Men ezâ zimmiyen e, hadisi burada alıyor. Kim bir zimmiye eziyet etse ben onun hasmı olurum. Peygamberimiz böyle buyurmuş. Zimmi, İslam devleti idaresi altındaki gayrimüslim azınlık. Yani onlar size emanettir. E, emanete sahip çıkmanız gerekir. Onlara olan eziyet, onlara eza vermek e, asla uygun değil. Bir Müslümana eza vermek uygun olmadığı gibi zimmetinize almış olduğunuz, idaresin, idaresine talip olduğunuz kimselere eza etmek bu da uygun değil. Dolayısıyla Hristiyana hey kafir denildiğinde bundan rahatsızlık duyacak mı? Duyacak. Bediüzzaman'ın daha sonraki dönemdeki eserlerinde şöyle bir ifade de var. Her söylediğin doğru olmalı fakat her doğruyu her, de, her yerde söylemek doğru değildir. Her söylediğin hak olsun fakat her hakkı söylemeye senin hakkın yoktur. İşte diyelim birisi kördür ama behey kör denmez. Denildiği zaman eza olur. Saniyen kafirin iki manası vardır. Birisi ve en mütebadiri, ilk hatıra geleni, dinsiz ve münkiri sani demektir. Yani kafir denildiğinde ateist günümüzdeki ifadeyle, bir dine bağlı olmayan, Allah'ı inkar eden. Şu mana ile ehli kitaba ıtlak etmeye hakkımız yoktur. Yani ehli kitap gerek Yahudiler gerek Hristiyanlar Allah'a inanıyorlar. Bu anlamıyla Allah'a inanan kimselere behey kafir demek uygun düşmez. İkincisi, peygamberimizi ve İslamiyet'i münkir demektir. Yani peygamberimizi inkar eden, İslam'ı inkar edene de kafir denilir. Şu mana ile onlara ıtlak etmek hakkımızdır. Yani gerek Yahudi gerek Hristiyan İslam'ı kabul etmediği, peygamberimizi kabul etmediği cihetiyle kafirdir. Bu doğru.
Onlar dahi razıdırlar. Yani bu yönden e, inkar ettiklerinin onlar da farkındadır. Lakin örfen evvelki mananın tebadüründen bir kelime-i tahkir ve eziyet olmuştur. E, lakin hey kafir denilse onlara e, Allah'ı inkar eden manası ilk, ma ilk mana hatıra geleceğinden bu bir tahkir kelimesi, bir eziyet kelimesi olmuştur. Burada belki hatıra şu gelebilir. E, Kur'an-ı Kerim'de ey kafirler diye hitap da var. Kul ya eyyuhel kafirun. De ki ey kafirler. La a'budu ma ta'budun. Ben sizin ibadet ettiklerinize ibadet etmem. Burada hitap Peygamber Efendimiz'e, ey kafirler diye hitap etmesi istenen topluluk da müşrikler. Yani ehli kitap olanlar değil. Dolayısıyla onlara bu denilmiş, denilmesi de emredilmiş. Ama zimmetiniz altındaki sizin vatandaşınız olan insana behey kafir demek tahkir manası olduğundan ve bir de zaten onlar Allah'a da inanıyor. Her ne kadar ayrıntılarda farklılıklar da olsa bu gibi cihetlerle onlara behey kafir denilmesi uygun görülmemiş. Hatta şunu da ifade edebiliriz. Ehli kitap olanlara işte zekattan da verilebiliyor. Veya onlar diyelim komşunuzdur. Yaptığınız yemekten onlara da gönderirsiniz. Komşuluk münasebetleri güzel bir şekilde devam ettirilir. Bunlarda dinen bir sıkıntı yok. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında hem Yahudiler hem de Hristiyanlar İslam devleti bünyesinde rahat, huzurlu bir şekilde yaşamışlar. Peygamberimizin bu uygulaması sonraki devirlere de bir esas olmuş. Müslümanların hükmettiği topraklarda eğer ehli kitaptan olanlar varsa, Yahudi, Hristiyanlar rahat, huzurlu bir şekilde yaşamışlar. İşte Endülüs Emevi Devleti bayağı Hristiyan da vardı. İslam Devleti bünyesi içinde onlar yaşadılar. Yahudiler vardı, yaşadılar. Öte yandan Osmanlı'da yine Rumlar, Ermeniler, Yahudiler bulunmaktaydı. Ve şu anda da yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti bünyesinde Rum asıllı, Ermeni asıllı, Yahudi asıllı vatandaşlarımız bulunmakta. Ve bunlara din noktasında herhangi bir baskı da söz konusu değil.